Türk-Japon İlişkileri ve Ertuğrul Fırkateyninin Öyküsü. Emekli Amiral Çetinkaya APATAY. Kitap ön sözünden. Kitabımda işleyeceğim ana tema, ismini Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi'den alan, dış çizgileri itibariyle devrinin seyredenini etkileyecek derecede güzel görünüşlü, ahşap yapılı, yelken veya buhar makinesiyle yürütülebilen Ertuğrul Fırkateyninin ibretle okunacak dramı ve onu bir dramın kahramanı yapan stratejik, politik, ekonomik ve hatta dinsel ve kişisel nedenler ile Türk-Japon ilişkilerindeki müstesna bir mihver oluşturan yeridir. Öğrencilik yıllarımdan beri Ertuğrul ve Osman isimlerini birbirlerine pek yakıştırırdım. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Bey ve babası Ertuğrul Gazi Han. Ertuğrul ismini de duyar duymaz da aklıma hep şu soru gelirdi. Dönemin padişahı 2. Abdülhamit donanmayı neden Haliç'e hapsetti? Her biri ayrı birer değer olan ve imparatorluğun mali yapısını ve imkanlarını aşan harcamalarla inşa ettirilen koca koca gemileri yan yana demirletti veya bağlattı. Altlarının midye tutmasına, kazanlarının sönmesine sebep oldu. Denize çıkmalarını, eğitim ve atışlı veya atışsız tatbikat yapmalarını da yasaklattı da daha uygun nitelikte gemiler varken neden Ertuğrul isimli fırkateynini Japonya gibi o güne kadar hiçbir Türk savaş gemisinin gitmediği bilinmeyen bir uzak doğu ülkesine gönderdi? Zekası, kurnazlığı ve diplomasi sahasındaki ustalığı konularında genel bir kabulün olduğu, bakış açılarına bağlı olarak kimilerine göre müstebit bir Sultan Halife, kimine göre Kızıl Sultan, kimine göre de Ulu Hakan olarak kabul edilen Padişah II. Abdülhamid'in bu kararının ardındaki amaç neydi? Japonya'ya yakınlaşmadan beklentileri neydi? Politik, ekonomik ve dinsel açılardan uygulamaya çalıştığı bir strateji mi vardı? Diğer yandan Japonya'nın Osmanlı İmparatorluğu'na yaklaşmasının, yakınlaşmasının, bunu başlatan ve ısrarla isteyen taraf olmasının ardındaki politik ve ekonomik amaçları neydi? Her iki tarafın buluştuğu o günün ortak değerleri arasında bugün hala geçerliliğini koruyanları var mıdır? Bu soruların cevaplarının yeni bir yüzyılın başlarında olduğumuz bu günlere girerken Uzak Doğu'da ve Yakın Doğu'da olup bitenleri evrensel ve yerel bakış açılarıyla değerlendirmedikçe ve her iki tarafta meydana gelen olayları incelemedikçe ve aralarında ilişki kurmadıkça tam olarak verilebilmesinin zor olduğunu düşündüm.
Geçen son 300 yılda Fransız ihtilaliyle fikir devrimini, İngiltere'nin sanayileşmede ön almasıyla sanayi devrimini başlatan ve geliştiren batılı ülkeler, sanayiler için ham madde ve sanayi ürünleri içinde pazar bulma zorunlulukları nedeniyle dünyaya açılmak durumunda kalmışlardı. Yine bu yüzyıllardaki yeni icatlar ve buluşlarla bunların denizcilik ve deniz ticaretinin gelişmesine katkıları da dünyanın en ücra köşesini bile yakın hale getirmişti. Bu yüzden hedef olarak seçtikleri bölge ve ülkelerle aralarındaki mesafe kavramı ikinci plana düşmüştü. Yeter ki oralarda ekonomik bir değer bulunsun. İşte 19. yüzyılın özellikle ikinci yarısından itibaren Uzak Doğu'da Çin ve Japonya ile Yakın Doğu'da 3 kıtaya yayılmış muazzam bir imparatorluk görünümündeki Osmanlı İmparatorluğu, potansiyel sahibi ülkeler olarak seçildiklerinden dünya ticaretine açılmaları için zorlanan ülkeler olmuşlardır. Ve dış dünyaya açıldıktan sonra da üzerlerinde çıkar çatışmalarının sürdüğü alanlar olmuşlardır. Bu üç ülke içinde özellikle mevcut ekonomik potansiyeli, gizemi ve nüfusu itibariyle iştah kabartan bir ülke olan Çin ile çok uluslu fakat batılılaşma hareketlerinin henüz emekleme devresini aşamamış Osmanlı İmparatorluğu arasında bir kader bağı oluşmasına neden olan benzerlikler vardı. Çin'i ve Japonya'yı zorla dış dünyaya açanlar, dış dünyaya açık Osmanlı İmparatorluğu'nda da batılılaşma hareketlerinin tahrikçisi olmuşlardı. İmparatorluğun uzun tarihi geçmişi içinde bir sömürü aracı olarak kullandıkları dış borçlanma ilk kez Kırım Savaşı sırasında başlamış, batılılaşma hareketlerinin devamınca da sürmüştür. Batı'dan ne alması lazım geldiğini çok çabuk kavrayan ve bu alışlar sırasında toplumsallığından ve geleneklerinden ödün vermeyen Japonya hiç dış borçlanma yapmamış, tarım toplumundan sanayi toplumuna geçişini bile kendi öz kaynaklarına, tarım kesiminden kullandığı ilave tasarruflara dayandırmıştır. Hatta Ertuğrul kazazedelerine içten yardımlarını esirgemeyen Oshima köyü halkına Padişah II. Abdülhamid'in gönderdiği 3000 altınlık yardım bile köyün katkısı ve hissesi olarak kalkınma programlarında kullanılmıştır. Gerek Japonya gerek Osmanlı İmparatorluğu eğer çağdaşlaşamazlarsa, Batılılar gibi düşünüp onların kullandıkları usul ve yöntemleri, teknikleri kullanamazlarsa aynen Çin gibi sömürülmeye, çağ dışı kalmaya mahkum olacaklarının idraki içine girmişlerdir.
Osmanlı İmparatorluğu'nda Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla 1839'da, bundan 39 yıl sonra Meiji Restorasyonu'nun başlatılmasıyla 1868'de Japonya'da hukuken de ilan edilen batılılaşma, çağdaşlaşma hareketlerinin nasıl uygulandığını, ne neticeler verdiğini ve başarısızlıklarının nedenini konumuzla ilgili olduğu kadar takdirlerinize sunmaya çalışacağım. Birisinin dış dünyaya zorla açıldığı ve sömürülmekten kurtulmak için batılılaşmaya ve batılılarla aynı amaçlara yönelik olarak hareket etmeye başladığı Uzak Doğu'da içine girdiği olaylar ve çatışmalarla belli olmasına, diğerinin ise çok daha evvel batılılaşma hareketlerini başlatmasına, politik, ekonomik ve bilhassa mali bakımdan her geçen gün daha fazla batıya bağımlı hale gelmesine rağmen batılılaşamayan bu iki ülke arasındaki ilişkilerden karşılıklı beklentiler bu genel çerçevenin dışında olamazdı. Ekonomik ilişkilerin kurulmak istenmesinin ardında Batılıların Osmanlı İmparatorluğu'ndan aldıkları imtiyazlara Japonya'nın da aynen sahip olma arzusu. Osmanlı İmparatorluğu'nun yaklaşımındaysa Batılılarla rekabet edebilecek bir güç olarak ortaya çıkmaya başlayan alternatif bir güçle işbirliği yapmak arzusu yatar. Ancak bunu yaparken Batılıları küstürmemek için dikkatli olduğu da gözlenir. İki ülke politik ilişkilerinin temelinde ise Rusya'nın özellikle Kırım Savaşı'ndan sonra Uzak Doğu'da yayılma ve sıcak denizlerde açılma stratejisini uygulama alanına koyması, Rus-Japon Savaşı'ndan sonra da dış politikasının mihverini tekrar batıya döndürmesi ve bunlara etken olaylar ve etkiler yatar. Osmanlı İmparatorluğu ve Japonya'nın bu ortak ve yayılmacı tehdide iki cepheli bir işbirliği oluşturma hedefleri de politik yakınlaşmaların temelini oluşturur. İki ülkenin geçen yüzyılın sonlarında dünyanın içinde bulunduğu ortamda evrensel bir bakış açısıyla durumlarının incelenmesinden sonra birbirlerine yakınlaşma hareketleri bir Japon okul gemisinin İstanbul'u ziyareti ve Japon İmparatorunun yeğeni bir prensin imparatorları adına padişaha nişan ve hediyeler sunmasıyla fiilen başlar. Buna karşılık olarak da Ertuğrul Fırkateyni'nin okul gemisi olarak Osman Paşa'nın da hem gemi komutanı hem de padişahın özel elçisi olarak Japon İmparatoruna nişan ve hediyeler götürmekle görevlendirilmesiyle sürer. Bu vesileyle başlayan olaylar dizisi de kitabımızın ana konusunu oluşturmaktadır. Ertuğrul'un seçilmesi ve bu seçime tepkiler, Tokyo'ya intikal seyrinde başına gelenler, Tokyo'daki günleri, dönüş yolundaki kader seyri, kaybının ardından meydana gelen gelişmelerle bugünkü Türk-Japon dostluğunun temelinde Ertuğrul şehitleri ve onlara içten duygularla ve en temiz insani hislerle yardım eden Japon halkının bulunduğu konusu üzerinde de bilhassa durulmuştur.
Zira Japon halkının gösterdiği insanlık adına gurur verici davranışlar iki devletten önce iki milletin birbirlerine sıcak bakmalarına yol açmıştır. Hele hele daha sonraları Rus-Japon savaşını Japonların kazanması da bu sıcak bakışı hayranlığa dönüştüren vesile olur ve halklarının bu tutumu da iki devletin ilişkilerinde müstesna bir etki yapar. Yaşı 30'a yaklaşmış Ertuğrul Fırkateyn'in seçilmesi dışında başta komutanları olmak üzere personelin seçilmesi facianın olacağının habercisiydi. Seyir öncesi ve seyir esnasında çıkan arıza ve noksanlıkların nasıl giderildiği veya nasıl gizlendiği yine kitapta işlenen konular arasındadır. Faciadan sonra Japon halkının Ertuğrul Fırkateyni adına anıt dikmelerinin, ağıtlar yakmalarının, şiirler yazmalarının, şarkılar bestelemelerinin Türk-Japon yakınlaşmasına olan katkılarıyla günümüz dünyasına ve gelecekteki ilişkilerimize etkilerini meramımı anlatacak kadar uzun, sizleri sıkmayacak kadar dar bir hacim içinde ve de kitabın okunabilirliğini daima ön planda tutan öğretici yanlarını onu okuduktan sonra fark ettirecek bir üslup içinde vermeye çalıştım. Beğeniniz mutluluğum olacaktır. Saygılarımla. Emekli Amiral Çetinkaya Apatay, Gayrettepe, Mayıs 2004.